Öğretmenler Günü. Dünyada beş Ekim'de kutlanan Öğretmenler Günü, Türkiye Cumhuriyeti'nde ise on iki Eylül Askeri İdaresi tarafından alınan kararla yirmi dört Kasım'da kutlanıyor. Biz de Ankara halkına Öğretmenler Günü'nü sorduk. İlkokul öğretmenlerini hatırlayıp hatırlamadıklarını öğrendik. İyi seyirler dileriz.
Hatırlamaz olur muyum? Tomris hocam.
Onunla ilgili aklınızda en çok kalan anı nedir?
Çok espriliydi. Hala esprileri kulağımda çınlıyor.
İlkokul hocanızın bir esprisini söyler misiniz?
Bir esprisini. Karga karga kalk dedi, çık şu dala bak dedi, o kadar. <laughs>
Eğer beni hatırlıyorsa. Nedim Onay hocama selam söylüyorum buradan.
Şimdi o okul dönemleri çok güzeldi, çok farklıydı. Dolayısıyla ben okulu bıraktığım için siyasetle şimdi uğraşıyorum. <laughs>
Adını da hatırlıyorum. Sema Altaç. Buradan kendisine sevgilerimi gönderiyorum İstanbul'da. Çok iyi bir öğretmendi. Sağ olsun.
Kendisiyle ilgili en çok hatırladığınız anınız hangisi?
Kardeşine çok düşkün dedi bana. <laughs> Kardeşini hiç bırakmıyordu teneffüslerde. Hemen bir beş dakika, on dakika önce izin istiyormuş. Ben böyle bir abla görmedim dedi. En şeyi bana dokunan odur yani öğretmen. Ben de en çok şeyini hatırlıyorum mesela. Hep döpiyes giyerdi. Hiç öyle hiçbir zaman yani böyle sanki bir düğüne gelir gibi giyinirdi. Ee, hafif topuklu bir ayakkabısı vardı. Ee, bir gün hatırlıyorum makyajsız geldiğini. O zaman da galiba babası vefat etmişti. Her zaman çok bakımlıydı. Hala yaşıyor. Kendisiyle de görüşüyorum. Selamlarımı gönderiyorum.
Var tabii. Birisi Mendo Hanım'dı. Rahmetli oldu. Biz okurken ilkokul dördüncü sınıftayken trafik kazası geçirdi. İstanbul'a giderken öldü. O öldükten sonra bir müddet yedek öğretmen Yılmaz Hocam geldi. Sonra da Betül Hocam geldi. Betül Hocam bizi mezun etti. Çok iyi niyetli bir hanımdı, bekardı. Bizleri çok severdi. Yani ilkokul öğretmenimle alakalı şöyle bir anım var. Yağmurlu gündü. İlkokul öğretmenim bizim evimizin karşısında otururdu. Böyle sokakta rüzgar çoktu, yağmur yağıyordu. İlkokul öğretmenim dedi ki ya dedi Tuncay anahtarı dedi sana vereyim dedi. Benim dedi balkon kapısını dedi kapatmayı unuttuk dedi. İçeri yağmur girmiştir, orayı kapatıverdi. Bir arkadaşımla birlikte biz gittik eve. Ki gittiğimizde şok olduk. Bütün o yağmur evin içine girmiş. Kadıncağıza koşa koşa, o zaman telefon yok, şey yok. Haber verdi. Kadın geldi, çok üzüldü. Böyle bir anım var. Yani iyi insanlardı.
Çok iyi bir öğretmendi. Yani Türklere yardım eden birisiydi yani.
Siz Almanya'da mısınız?
Hamburg'da kalıyorum.
Melek Hanım'a buradan selam söyleyelim.
Melek Hanım'a selamlar.
Hatırlıyorum, çok tatlı bir hocaydı. Emine'ydi adı. Ve hayatımda çok iz bırakan bir öğretmen ve hala da görüşmeye devam ediyorum zaten. Onu da çok seviyorum. İzliyorsa selamlar.
Evet hatırlıyorum. Salih hocam vardı. Çok seviyordum kendisini. Sonra lisedeki hocalarım vardı. Onları da çok seviyorum. Kaya hocam. Ama bizim şeylerimiz çok güzel geçti. Yani öğretmenlerimden çok gururluyum yani. Çok mutluyum onlar. Benim için çok değerliler.
Ha, evet hatırlıyorum. Turan Buzluk'tu. Ay rahmetli olmuştur. Ya şey, en anı şeyde. Bazılarının tırnaklar uzun gelirdi, onların tırnaklarını keserdi. Çok iyi biriydi ya. Onu hatırlıyorum, evet.
Turan Balta iyi bir insandı. Allah başımızdan eksik etmesin öğretmenlerimiz.
Hatırlıyoruz da, görüşüyoruz da.
Ne kadar güzel.
Çok seviyoruz.
Onunla ilgili en çok aklınızda kalan anı nedir çocukluğunuzdan?
Ay, sevecen olması. Çok sevecen bir öğretmendi.
Buradan öğretmenlerimize ne söylemek istersiniz?
Ben de bir emekli öğretmenim.
Ne kadar güzel. Sizin de öğretmenler gününüzü kutluyorum. Yarın.
Hepsine iyilikler diliyorum. Ne diyeyim?
Vallahi her şey öğretmenlere bağlı. Eğer bilgi yoksa din de yoktur, kalkınma da yoktur, hiçbir şey yoktur.
Murat. Allah saz çalıyordu, çok iyiydi. Yani muhteşem hocamızdı. Allah öğretmenler çok iyi, değerlerini bilelim. Biz okumadık, adam olamadık, siz adam olun.
Murat Bozdu ismi.
Aynı öğretmen.
Yo, aynı öğretmen. Ben Düzce'de okudum memlekette. Bizim öğretmenimiz iyiydi ya, bize yardımcı oluyordu.
Öğretmenler gününüz kutlu olsun yarın.
Sağ ol canım benim.
Biz de bu
Teşekkür ederim. Yaş ilerledikçe kulaklar da gidiyor, derdimizi de anlatamıyoruz. Bizim de işte emekli olarak nasıl geçindiğimizi de iyi biliyoruz.
Zaten ilkokul öğretmeni hiç unutulmaz.
Siz hatırlıyor musunuz?
Size söyleyebilirim. İbrahim Ensarioğlu. Sen de ilkokul öğretmenisin.
Ee, Özdemir Başer.
Tamam hocam.
Teşekkür ederim.
Öğretmenlerin yeni yönünü kutluyorum, seviyorum bütün öğretmenleri.
Kutluyorum. Bütün öğretmenler gününü kutluyorum.
Cengiz.
Hatırlıyorum. Ben ilkokul öğretmeni, emekliyim.
Öğretmenler gününüz kutlu olsun hocam. Yarın Öğretmenler Günü.
Sağ olun, teşekkür ederim. Bugün öğretmenlerimize çok teşekkür ediyorum. Çok vefakar ve cefakar insanlardır. Bütün gericilikle mücadele eden insanlardır bunlar. Fakat ne yazık ki değerini bulamadı öğretmenler. Atamız buyurmuştur ki maaşı ne kadar olmalı bir öğretmenin demiş. Demiş bir milletvekili kadar olmalı. Ben emekli öğretmenim. on binlerin altında maaş alıyorum. <laughs> otuz sene hizmet ettim. Ömrümüzü verdik.
Aklınıza en çok kalan anı nedir öğretmeninizle alakalı?
Şiddet. Yani çocukları sevdiği sürece çocuklar da hem öğretmenlerini hem derslerini severler hem de başarılı olurlar. Yani burada konu tamamen şeyde bitiyor aslında, öğretmende bitiyor.
Evet, hatırlıyorum. Çok güzel davranması öğrencilere. Oradan İbrahim Karatıraş Adıyaman'ı diye biliyorum ama yıllar oldu yani. Onların emeklerine saygı duyuyorum. Onlara teşekkür ediyorum. Her zaman güzel günler onların olsun. Yarın Öğretmenler Günü diye biliyorum.
Evet.
Kadime Yılmaz.
Kadime Hanım'la ilgili en çok aklınızda kalan anınız nedir?
Valla onun sevgisi yetiyordu zaten. İlkokulu bitirdikten sonra onun yanına gittim. Onunla beraber ders verdik. Yani benim için çok değerli bir insandır. Bütün öğretmenlerin Öğretmenler Günü'nü kutlarım. Mustafa Kemal Atatürk izinde yürümelerini diliyorum onlara.
Hatırlıyorum.
Kendisiyle ilgili en çok aklınızda kalan anı nedir?
Valla bizim okumamıza ön ayak oldu.
Hatırlıyorum. Sevecen olması, ilgili olmasıydı. Tüm öğretmenlerimizin ellerini öpüyorum. Onların hakkı ödenemez gerçekten de.
Osman Coşkun, Mustafa Mercan. Hiç param yoktu, bana bir tane simit almıştı Mustafa Mercan. İşleri güçleri rast getirsin, Allah razı olsun deriz.
Öğretmenler Günü ilkokul öğretmeninizi hatırlıyor musunuz?
Evet, hatırlıyorum.
Kendisiyle ilgili en çok aklınızda kalan anı nedir?
Bana devamlı okumayı öğütlemişti. Yani tek bildiğim o. İlkokulda okumayı da ondan öğrenmiştim. İlkokul öğretmenim. Adını hiç unutmadım, Şevki Bilici. Belki yaşıyordur, belki ölmüştür, bilemiyorum.
Buradan öğretmenlerimize ne söylemek istersiniz?
Elleri öpülesi insanlar, Allah başımızdan eksik etmesin.
Ayşe Hanım, hiç unutur muyum ya? Sabahları biz mesela okula okuldan kaçardık, top oynamaya giderdik. Kadıncağız orta yaşlı bir kadındı. Gelip biz oradan tekrar toplayıp sınıfa getirirdi. Şimdi öyle hocalar var mı, öğretmenler var mı bilmiyorum vallahi bile. En güzel anım buydu yani, aklımda gelen o. Vallahi başımızın tacı hepsi. Eğitim bildiğiniz gibi en önemli şey. Hele ilkokul çok daha önemli. Eğitimin temeli.
Hatırlıyor musunuz?
Hatırlıyorum, İsa Tetik.
Kendisiyle ilgili aklınızda kalan bir anı var mı?
Var. Kış mevsimlerinde genellikle iki üç ve ton kömür gelirdi okulumuza ve erkek öğrenci olarak bizleri seçerdi. Biraz daha kuvvetli olduğumuz için. El arabasıyla kürekle bunları depoya biz çekerdik. Pek mutlu olurduk o zaman da. Hocamı unutmuyorum ve seviyorum onu. Buradan yaşıyorsa selam söylüyorum ona. Öğretmenlerimiz geleceğimizin en büyük temelidir. Onlara daimi başarılar diliyorum. Çocuklarla şu anda uğraşmak çok zor. İnşallah daha iyilerini bekliyorum öğrencilerden.
Evet, Ata Güntay hatırlıyorum. Ona yardımcı olmam. Öğretmenlik konusunda ona yardımcı oluyordum. Okumayı bilmeyen arkadaşlarıma, Dilek sen bunlarla uğraş, ben diğer arkadaşlar ders anlatayım, sen nasıl olsa biliyorsun diyordu. Bana öğretmen yardımcısı gibi davranması. İyi ki varlar, iyi ki hayatımızda dokunuyorlar ve iyi ki Ata Güntay gibi bir öğretmen benim de hayatıma dokunmuş diyebilirim.
Evet, Rezeka Topsever. Eğer öldüyse Allah rahmet eylesin, mekanı cennet olsun. Çok da sevdiğim bir hocamdı. Aynı evladı gibi, bizim kendi çocuğu değildik ama kendi evladı gibi bizi kollar gözetirdi. Tabii ki rahmetli olmuştur ben altmış beş yaşında olduğuma göre ama hiç unutamadığım bir hocamdır. Ortaokulda da Bilge Küçük hocam, kulaklar çınlasın, onu çok severdim. Allah, öğretmenler bizim temel taşımız. Türkiye'nin şartları malum, atanamayan öğretmenlerimiz var.
Onların da Allah yardımcısı olsun, ne diyeyim. İnşallah tabii ki öğretmenler nedir? Senin, benim, hepimizin Türkiye'nin geleceğini hazırlayan, nesili yetiştirendir. Ama ilk eğitim ailedendir. Aile ilk evvela aileden eğitim yapılacak, sonra öğretmen. Tabii çocuklarımıza, benim de torunlar var. Çocuklarımız hepimiz küçüklük yaşadık, siz de yaşadınız. Hepimizin bir şeyi var, bir anısı var tabii.
İlkokul öğretmenimi hatırlıyorum. Çünkü e, bize bayağı bir ders vermişti. Onunla ilgili aklımda kalan bir de mütevazi bir insandı kendisi. Ya şöyle diyelim, bütün öğretmenlerimiz gerçi öyle de. Yani ilkokul öğretmenim farklı insan. Yeni nesil sizin eseriniz olacaktır sözünü bütün öğretmenlerimize armağan ediyorum.